Oğlum Şakir, sen içeride fırında dur, çalışanlara yardım et. Canan kızım, sen müşterilerle ilgilen.
Ben içeride ne yapacaksam?
Merhaba, bir tane poğaça alacaktım.
Poğaça mı? O yağlı yağlı sağlıksız poğaçalardan mı yiyeceksin yani? Ay.
Kızım, ne yapıyorsun? <laughs> Efendim, e, kaç poğaça? Bir mi? Hemen veriyorum. Kızım, bırak, ne karıştırıyorsun yağlı mağlı? Pastane burası herhalde. Manav değil sonuçta.
Baba, un bitti.
Tamam, bak şurada bir çuval var. Götür onu içeri.
Benim borcum ne kadardı?
Bilmem ne kadardı?
Nasıl?
E, ben ne yapıyorum şimdi? Ha, Canan kızım, ne verdin sen beyefendiye?
Bir tane yağlı poğaça.
Ee, evladım. Neyse efendim, sizin borcunuz...
Baba, burada köpükler çıkmaya başladı.
E, efendim sizin borcunuz on köpük. Ay ay ne köpüğü? Köpük ne? Nereden köpük? Nereye köpük Şakir?
Senin gösterdiğin çuvalı koyunca köpük oldu.
Oğlum hangi çuvalı aldın? Karbonat çuvalını mı? Pardon beyefendi, şimdi sizin e, bir tane poğaça, üç tane de köpük vardı değil mi?
Sessizce burada çıldırmanı bekliyorum Remzi.
Sakın girme içeri Necati.
Bana ihtiyacın var Remzi.
Şu parayı versem de gitsem ben.
Olur verin, tamam.
E kaç para vereceğim?
Baba, köpükler çoğalıyor.
Yağlı poğaça.
Necati! Tamam, koş çabuk yardım et.
Wow! Sonunda başardım. Açılın! Dünyanın en iyi pastanatörü geliyor.
Pastanetör mü? Pastaneci demek istedin herhalde.
Evet, ben ne yapıyorum?
Sen kasada dur. Ben köpüklere gidiyorum.
Oley, kasa oldum. Merhaba müşteri, bir poğaça tam elli milyon lira.
elli milyon mu? Eh yeter. Kalsın poğaça. Hiçbir şey istemiyorum.
Çok iyi yaptınız. Ne öyle yağlı yağlı zaten.